Şirketin aylık abonelik ücreti kırk lirayken bin tane abonesi varmış. Sonra şirket demiş ki ben biraz daha çok para kazanayım, beş liralık zamlar yapayım ama şöyle de bir risk varmış. Her beş lira zam yaptığında aylık abonelik ücretine elli adet abone iptal oluyormuş. Peki bu şirket maksimum kar etsin diye kaç defa beş liralık zam yapmalıdır? Bilmiyoruz. Ona da diyelim ki x defa beş liralık zam yapsın. X defa beş lira zam. O zaman ne olacak? Aylık abonelik ücreti kırk artı beş x lira olacak. X defa beş liralık zam yaptığı için. Ama X defada elli abone iptal olacak. O zaman bin lira, bin kişi aboneyken binden elli eksi x kişi de abonelikte iptal yapmış olacak. Bu durumda kazancın olacak. Bir abone kırk artı beş x lira ödüyorken bin eksi elli x tane abone bu ikisinin çarpımı kadar, yani kırk artı elli x, e, özür dilerim beş x çarpı bin eksi elli x kadar para kazanacaktır bu şirket. Ve bu kazanacağı paranın da maksimum olması isteniyor. O zaman yapacağımız şey türevini alıp sıfıra eşitleyerek maksimum yapacak olan x değerini bulmak. Türevini alırken de hadi çarpmanın türevini yapalım. Önce birincinin türevi beş çarpı ikinci bin eksi elli x'i aynen yazıyoruz. Artı diyoruz. Bu sefer kırk artı beş x'i aynen yazıp ikinci bin eksi elli x'in türevi olan eksi elliyi yazıyoruz. Bütün bu işlemin sonucunu, türevin sonucunu sıfıra eşitliyoruz ki bize lazım olacak olan x sayısını bulalım. Bu denklemi çözdüğümüz zaman artık benim yerim kalmadığı için direkt söylüyorum. X yetmiş çıkacak arkadaşlar. A noktasındaki teğetin eğimi bütün eğimlerden büyük demek. Aslında teğetler arasında eğimi en büyük olan nokta A noktası demek. Eğimi de biz türev sayesinde bulduğumuz için fonksiyonun türevine bir göz atalım.
X üzeri dördün türevi, dördü başa atarsam dört x küp, eksi on iki x karenin türevi, eksi yirmi dört x, yirminin türevi sıfır. İşte bana bu türev aslında eğimi verir. Eğer x'e bir koyarsam x eşit birdeki teğetin eğimini verir. X'e üç koyarsam x eşit üçteki teğetin eğimini verir. X'e öyle bir şey koymalıyım ki buradaki eğim maksimum olsun. Ne koymalıyım peki x'e eğim maksimum olsun diye? O zaman eğimi veren bu denklemin türevini alacağız ki eğimi maksimum yapan değeri bulalım. dört x küpün türevi on iki x kare. Eksi yirmi dört x'in türevi eksi yirmi dört. Türevi alıp sıfır eşitleyip eğimi maksimum yapan x değerlerini bulacağız. Buradan iki tane x değeri bulacağız. X ya eksi kök iki ya artı kök iki çıkıyor. Ya eksi kök iki ya da artı kök iki çıkıyor. Bunlardan biri eğimi minimum yaparken biri de maksimum yapıyordur. Hangisi minimum hangisi maksimum yaptığını anlamak için istersem tablo çizerdim. Oradan kim minimum kim maksimum yapıyor anlardım. Fakat şöyle bir uyanıklık yapacağız. Noktanın ordinatını sorduğu için bulduğum x değerlerini fonksiyon değerini yazıp y'yi bulmam lazım. Eksi kök ikiyi de yazsam, artı kök ikiyi de yazsam çift kuvvetler olduğu için ikisinde de ordinat artı çıkacaktır. Çünkü eksi ve artı kök ikinin çift kuvvetleri artı bir sayı çıkacaktır. Dolayısıyla uyanıklık yapıp tablo çizmeden ordinatını bulalım. İster eksi kök iki yazalım fonksiyonda, ister artı kök iki yazalım. Aynı şey olacak. Eksi ya da artı kök iki yazarsam dördüncü kuvveti dört yapar. dört tane kök ikiyi çarparsam dört yapar. Kök ikinin karesi iki yapar ama eksi on ikiye çarpınca eksi yirmi dört yaptı. Bir de en sonunda artı yirmi vardı. Bu işlemin sonucu da sıfır çıkar. Demek ki A noktasının eğimin maksimum olduğu noktanın ordinatı sıfırdır. Doğru cevap C şıkkı. Eğrinin üzerindeki bir B noktasıyla x ekseni üzerindeki A noktası arasındaki mesafe az olsun isteniyor. A noktası belli zaten. B noktasının da koordinatlarına bir şeyler demek zorundayız. B'nin apsisine x dersem B noktası parabolün üzerinde olduğu için ordinatına da burada y'nin verdiği x kareyi vermem lazım. İşte B noktasına temsilen x virgül x kare noktası dedik. İki nokta arasındaki mesafenin az çıkmasını istiyorsak iki nokta arası mesafenin formülüne bir göz atalım. Neydi formül? X'lerin farkının karesiyle y'lerin farkının karesini toplayıp karekökünü alıyoruz. Biz de burada öyle yapacağız. A B noktası arasındaki mesafe için önce x'lerin farkını yapıyoruz. X eksi üçün karesi. Artı sonra y'lerin farkını yapacağız. X kare eksi sıfırın karesi.
Nin karekökünü alırsam iki nokta arasındaki mesafeyi bulmuş olacağız. İşte bu iki nokta arasındaki mesafenin de minimum çıkmasını istiyoruz. O zaman maksimum ya da minimum sorularında yaptığım gibi türevini alıp sıfır eşitlemem gerekecek. Ben tabii ki bütün maksimum minimum problemlerinde yaptığım gibi bu ifadenin minimum çıkmasını istiyorsam aslında içinin minimum çıkmasını istiyorum diye düşünerek sadece içinin türevini alacağım. Kökü olaya dahil etmeyeceğim. Başlayalım o zaman. X eksi üçün karesinin türevi. ikiyi başa attık. X eksi üçün üssünü bir azalttık. Çarpı x eksi üçün yani içinin türevi bir. Burası sıfır etkisiz eleman olduğu için çıkartmada x üzeri dört deriz. X üzeri dördün türevi de dört x küp yapacaktır. Eşittir sıfır. Denklemi düzenlersek nasıl bir denklemle karşılaşacağız? En yüksek dereceli dört x küpü yazdım önce. Sonra iki x, sonra eksi altı. Eşittir sıfır. Buradaki bu denklemi sıfırlayan x değerini bulursam, türevi sıfırlayan x değerini bulursam, aradaki mesafeyi minimum yapacak x değerini bulmuş olacağım. Üçüncü derece bir denklem olduğu zaman böyle çarpanları ayırmak, x kare varmış gibi çarpanları ayırmak doğru olmaz. Genellikle ben arkadaşlar x'e kaç versem sıfır çıkar diye düşünüyorum. Şöyle bir bakın bakalım. X'e kaç versem sonuç sıfır çıkar diye baktık ve evet bildiniz, x'e bir versek. X'e bir verince dört, iki daha altı, altı daha altı çıktı sıfır. Demek ki aradaki mesafeyi minimum yapan x değeri birmiş. O zaman o minimum yapan x değeri olan biri A B'nin uzunluğunun formülünde yerine koyalım. bir koyarsam birden üç çıktı. Eksi iki karesi dört. bir koyarsam birin karesi bir, karesi bir. Kök içinde dört ile birin toplamı kök beş yapacak. Demek ki minimum mesafe kök beşmiş. Doğru cevap C şıkkı. Bu doğru ile eksen arasında sıkışmış burada şimdi içini boyamak üzere olduğum bir dikdörtgen var. Bunun alanının maksimum değeri soruluyor. Bu soruyu B noktası sayesinde çözeceğim. Çünkü B noktası hem doğrunun noktası hem de dikdörtgenin noktası. Ama önce doğrunun denklemini çıkartmalıyım ki B noktası hakkında fikir edinebileyim. Doğrunun denkleminin formülü de aşağıda var. Doğru denklemi için iki şey lazım oluyordu. Eğim ve doğrunun geçtiği bir nokta. Bu iki şeyi biliyorsanız buradaki formül sayesinde doğru denklemini çıkartabilirsiniz. Fakat ben genellikle videolarımı seyredenler bilir. Genellikle daha kısa yoldan çıkartırım doğru denklemini. Aşağıdaki formülden değil. Y eşittir mx artı n'den.
Doğrunun x ekseniyle yaptığı şu açının tanjantı eğimi verecek. Bir sol taraftan eğime bakalım. Karşı bölü komşu altı bölü dörtten üç bölü ikidir. Ama bana geniş tarafın tanjantı lazım. O zaman eksi üç bölü iki x. Y e, eksenini kestiği nokta olan altı da buradaki n'i verir. X'e sıfır verirsem y'si altı çıkar. İşte doğru denklemini aşağıdaki formülden değil de benim daha çok sevdiğim, biraz daha kısa olduğunu düşündüğüm formülden yaptık. Eğim ve y ekseni kestiği nokta. Artık B noktasının koordinatları hakkında biraz bilgi edindik. Apsisine x dersem nokta doğrunun üzerinde olduğu için doğrunun denklemine bakıyorum. Ordinatına eksi üç bölü iki x artı altı diyeceğim. Bu B noktasının yazdığım bu koordinatları dikdörtgenin kenarları hakkında aslında bana bilgi verir. Apsisi x demek, şurasının apsisi x demek, bir kenarın uzunluğu x demek. Ordinatı B'nin ordinatı eksi üç bölü iki x artı altı demek. Uzun kenar eksi üç bölü iki x artı altı demek. O zaman bana sorulan şu alanı yazayım artık. Alan dediğim şey bu iki kenarın çarpımıdır. Çarparak yazalım hatta. Eksi üç bölü iki x artı altı ile x'i çarparsam eksi üç bölü iki x kare artı altı x olacak. İşte bu alanın ben maksimum olmasını istiyorum. Tüm maksimum minimum sorularında olduğu gibi bu ifadenin maksimum çıkmasını istiyorsam türevini alıp sıfıra eşitleyeceğim. ikiyi başa attım. Sadeleşti paydadaki iki ile eksi üç x kaldı. altı x'in türevi de altı eşittir sıfır. Çözersek alanı maksimum yapacak olan x değerini türevini sıfıra eşitleyerek bulursak iki çıkıyor. Artık alanın maksimum değerini bulabiliriz. Yapmam gereken şey x'e iki koymakmış alan formülünde. Alan formülü buradaydı. iki koyarsam ikinin karesi dört. Eksi üç bölü iki ile çarparsam eksi altı yaptı. Artı bir de burada iki koyacağım. altı kere iki on iki. Maksimum alan değeri olarak altıyı bulmuş olduk. Doğru cevap C şıkkı. Arada kalan, kimle kimin arasında kalan, bu parabol ve x ekseni arasında kalan şu dikdörtgenin alanı çok çıksın istiyoruz. İpucu olarak D ve C noktaları, dikdörtgenin D ve C noktaları parabolün üzerinde denmiş. Ben de bu bilgiyi kullanarak başlayacağım. C noktasının apsisine x dersem, bu nokta parabolün noktası olduğu için ordinatına burada tarif edildiği gibi on iki eksi x kare diyeceğim.
Evet, şimdi bu soruda bu parabol y eksenine göre simetrik. O yüzden C noktasının apsisi x ise D noktasının apsisi eksi x'tir diyeceğiz. Nasıl anlıyorum parabolün y eksenine göre simetrik olduğunu? Tepe noktasını bulmaya kalksanız eksi b bölü iki a yapıp apsisi sıfır çıkar. Buranın y eksenini kestiği yerin apsisi sıfırdır. O aynı zamanda tepe noktasıdır. Çünkü burada x'li değer yok. X'li değer olmayınca eksi b bölü a sıfır çıktığı için tepe noktasının apsisi parabol y eksenine göre simetrik. O yüzden bu apsis x ise bu apsis eksi x'tir. İki kenarın uzunluğu da aynı olduğu için ordinat ikisinde de aynı şeydir. Burasının da ordinatı gene on iki eksi x karedir. O zaman artık alanı yazmak için gerekli bilgiyi elde ettik. İleride daha zor testlerde sizinle beraber yapacağız. Bu parabol y eksenine göre simetrik olmadığı için burasına x, burasına eksi x diyemeyeceğiz. Sonra birazcık daha zorlaşacak. Konu anlatma testinde de bundan çözmüştük. İlerideki zor testlerde de çözeceğiz. O zaman dikdörtgenin burada apsisi x, burada apsisi eksi x ise şu aradaki mesafe x, x daha iki x'ten oluşacak. O zaman alanını bulmak istiyorsam iki x ile diğer kenar olan on iki eksi x kareyi çarpmam lazım. İşte buldum, bu alanın maksimum olmasını istiyoruz. Maksimum olması için x'e ne koymamız gerektiğini bulmak için türevini alıp sıfıra eşitleyeceğiz. Çarpıp türevini alalım arkadaşlar. iki x ile on ikiyi çarparsam yirmi dört x, türevini aldım yirmi dört. iki x ile eksi x kareyi çarparsam eksi iki x küp, türevini aldım altı x kare eşittir sıfır dedik. Çözersek buradan x'i iki tane değer bulacak. X ve eksi iki bulacağız. Bir de iki bulacağız. Fakat x dediğimiz bu x, yani C noktasının apsisi birinci bölgede olduğu için apsise eksi iki veremeyiz. Demek ki apsisin iki olması lazımmış C noktasının apsisinin. Artık alanın maksimum değerini bulmayı deneyebiliriz. Çünkü alan formülünde alanın maksimum çıkması için x'e kaç vermemiz gerektiğini bulduk. X'e iki vermemiz gerekiyormuş. X'e iki koyuyorum o zaman. iki kere iki dört. Burada x'e iki koyarsam karesi dört ama on ikiden dört çıktı sekiz. sekiz ile dördü de çarparsam maksimum alan değerini otuz iki bulacakmışız. Bu durumda doğru cevap C şıkkı.
Bir iş hanının bir katındaki bulunan dört tane ofise kuş bakışı bakıyoruz şu anda. Bu her ofisin çevresi on iki metreymiş ve her ofiste aynı büyüklükteymiş. Buna göre diyor, bu verilen bilgilere göre diyor, koridorların alanı, yani ofislerin dışında kalan alan, şimdi boyamak üzereyim orayı, işte boyadım, maksimum kaç olur diyor. Bir ofisin çevresi on iki metre ise iki kenarının toplamı altı metre yapacaktı, on ikinin yarısı. O zaman bir kenarına x, bir kenarına altı eksi x diyorum ve koridorun alanının formülünü yazmaya başlıyorum. Koridorların alanlarının toplamını bulmak istiyorsam tüm alandan, yani on çarpı sekizden dört tane ofisin alanını çıkartmam lazım. dört tane altı eksi x çarpı x. Hepsinin alanı aynıdır. Çünkü soru diyor ki ofislerin hepsi aynı büyüklüktedir. İşte bulduğum bu koridor alanının maksimum çıkması isteniyor. O zaman türevini alıp sıfıra eşitleyeceğiz. Fakat önce biz şu alanı biraz düzenleyelim de sonra türev alalım. Eksi dört ve x'i içeri dağıtırsam, eksi dört x içeri dağıtırsam dört x kare, eksi dört ile altıyı çarptım. Eksi dört x ile altıyı çarptım, özür dilerim. Eksi yirmi dört x, bir de on kere sekizden artı seksen vardı. İşte maksimum olmasını istediğim ifade buydu. O zaman artık türevini alıp sıfır eşlemeye hazırız. Türevi dört x karenin türevi sekiz x, eksi yirmi dört x'in türevi de eksi yirmi dört. Sıfıra eşitlersem x üç çıkacak. Demek ki koridorun toplam alanı en çok kaç diyordu bize. O alanın artık maksimum değerini bulmak için x'e ne koymamız gerektiğine karar verdik. X'e üç koymamız gerekiyormuş. X'e şurada üç koyalım hadi. üçün karesi dokuz, dört ile çarptım otuz altı. üç kere yirmi dört eksi yetmiş iki yaptı. Bir de artı seksen var sonda. Bu işlemin sonucu da kırk dört yapıyor arkadaşlar. Yani doğru cevap C şıkkı. İçerideki şu dikdörtgenin alanının çok çıkmasını istiyoruz. Dikdörtgenin alanını bulmak istiyorsak iki kenarının hakkında bilgi edinmemiz gerekiyor. Kısa kenarına x dersem dikdörtgenin, uzun kenarına da y diyelim şu anda. Aslında ikisini x cinsinden yazsaydım daha iyi olurdu. Çünkü alanın maksimum çıkması için türevini alıp sıfıra eşitlemek isteyeceğiz. Ama iki bilinmeyen varken bu işi yapmıyoruz. Onu tek bilinmeyene çevirmek zorundayız. O zaman kısa kenarı x, uzun kenarı y dedik ama x ve y'yi birbiri cinsinden nasıl yazacağız? Benzerlik sayesinde yapacağız. Şu C N M üçgeni ile C A B üçgeninde benzerlik yapacağız. C N M üçgeninin şu yüksekliğine bir karar verelim önce arkadaşlar. Tamamı altı ise buranın, şuradaki x buraya da x yaptığı için tamamı altı ise aşağıda x olduğu için şu yüksekliğe altı eksi x kalacak.
O zaman altı eksi x'in C N M üçgeninde altı eksi x'in tamamı olan altı oranı diyoruz. Benzerlik yapmaya başladık. Eşit olmak zorunda C N M üçgenin tabanı olan y'nin büyük üçgenin tabanı olan sekize. İşte x ve y'yi birbiri cinsinden yazmak için bir bağıntı elde ettik. İçler sağ değiştirip içler dışlar çarpma yaparsak üç y eşittir yirmi dört eksi dört x olacak. Y'yi yalnız bırakmak için iki tarafı üçe bölelim. Y eşittir yirmi dördü üçe bölersem sekiz, dört x'i üçe bölersem bölünmediği için dört x bölü üç olarak yazacağız. Artık alandaki şu y yerine y, e, y yerine sekiz eksi dört x bölü üç yazabiliriz. O zaman alan ne olacak arkadaşlar? X çarpı sekiz eksi dört x bölü üç olacak. Bunun da maksimum çıkmasını istiyoruz. O zaman türevini alıp sıfır eşleyeceğiz. Türevini alıp sıfır eşleyeceğiz ama önce şu çarpma işlemini yapalım ki türev almak daha kolay olsun. X ile sekizi çarparsam sekiz x, dört x bölü üç ile sekizi çarparsam dört x kare bölü üç olacak. Şimdi artık türev almaya başlayabiliriz. sekiz x'in türevi sekiz, eksi dört x kare bölü üçün türevi sekiz x bölü üç. Üssü olan ikiyi başa atarsam sekiz yaptı. sekiz x bölü üç. sıfıra eşitlersem buradan x sayısını üç bulacağız. Demek ki bu içerideki dikdörtgenin kısa kenarı üç santim olmak zorundaymış. O zaman buradaki alan formülünde uzun kenara bile gerek yok. Çünkü uzun kenar olan y'yi de x cinsine yazmıştık. Alan formülünde x yerine üç yazıp alanın maksimum değerini bulacağız. X'e üç yazarsak direkt burada x olduğu için üç oldu. Çarpı buradaki x'e üç yazarsam bölüdeki üç gidecek. sekiz eksi dörtten dört kalacak. üç kere dörtten maksimum alan on iki çıkacak. Doğru cevap A şıkkı. Bir kürenin içine bir silindir koydum sizin için. Şimdi çözümüne başlayalım. Önce şu arkadaşın bir yarıçapını çizelim. Kürenin yarıçapı üç santimmiş. Sonra da silindirin yüksekliği de lazım olacak. Çünkü silindirin hacmini hesaplamak istiyorsam hacim taban alanı çarpı yüksekliktir. Artık silindirin yüksekliğine de bir şey yazmış olduk. Bir çizim yapmış olduk. Yüksekliğine ne diyeceğiz? Şimdi onu anlamak için şurada bir tane dik üçgen oluşturacağız. Bu da silindirin taban yarıçapı olacak. Burada bir dik üçgen oluştu. Dik üçgenin kenarlarından birisine birisine x, birisine kök içinde dokuz eksi x kare diyeceğiz.
Şuraya kök içinde dokuz eksi x kare demek işimizi daha çok kolaylaştırıyor. Çünkü silindirin hacmini hesaplayacağımız zaman taban alanı lazım olacak. Orada da pi r kare yapacağımız zaman, buranın karesini alacağımız zaman kök gidecek. O yüzden x'i buraya, kök içinde dokuz eksi x kareyi buraya koyduk. Nereden mi koyduk bunları? Pisagor sayesinde. Burası x ise üçün karesi dokuzdan x kare çıktığı zaman karekökünü aldığımız zaman burayı buluruz. Bu O tam orta olduğu için buradan aşağı kadar x ise yukarı kadar da x'tir ve artık silindirin hacmini yazabilirim. Hacim katı cisimlerde her zaman, her zaman demeyelim ama genellikle taban alanı çarpı yüksekliktir. O zaman taban alanı şu çemberin alanını alacaksak pi r kareden pi çarpı kök içinde dokuz eksi x karenin karesini alacağız. Dolayısıyla kök gidecek. dokuz eksi x kare olacak taban alanı. Çarpı yükseklik iki x. Bu ifadenin maksimum çıkmasını istiyoruz. O zaman türevini alıp sıfır eşleyeceğiz. Daha doğrusu işime gelen bölümlerin türevini alıp sıfır eşleyeceğim. Bu bir sabit. Sadece bu kısmın türevini alıp sıfır eşlesem olur. Çünkü sonucu maksimum yapacak olan bölüm orası. Çarpıp türevini alalım. dokuzu iki x'i çarptım. on sekiz x türevi on sekiz. Eksi x kareli iki x çarptım. Eksi iki x küp türevi eksi altı x kare. Sıfıra eşitlersem x'i buradan artı veya eksi kök üç bulacağım ama eksi kök üçü dikkate almıyorum çünkü uzunluğa eksi diyemem. Silindirin yüksekliği kaç olmalı alan mak-, e, hacim maksimum olacaksa diye soruyordu. Zaten yüksekliğe iki x demiştim. O zaman orasının da yüksekliği, silindirin de yüksekliği iki tane kök üç olacaktır. Çünkü x kök üç bulduysak yükseklik iki x olduğu için aradığımız doğru cevap iki kök üç olacak. E şıkkı.